Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar günündeyiz. Bakın. Biraz önce gösterdiğim göl. Oraya değil. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben çıktım pazar gününden dışarı. Son gün pazar gününde kalmam için. 2 gün kaldı. Yarın size video çekmedim. Şu an bir tane doğa yürüyüşü videosu çekiyoruz. Şöyle bak. Şuralar. Burası köy. Bu arada. Köy burası. Hava da sıcak. Güneşten gidiyoruz. Maske taşıyoruz. Şöyle bakın güller falan var. Ağaç var. Her zaman gibi. Güller var. Şimdi en dur ben şu çubuğu alayım. Karşımıza kurt mut çıkmasın. Çıkarsa bir onu yemeğe kalkışır. Biz bayağı normal bir çubuğu alayım. Bir tane yabancı hayvan çıkarsa, zehirli hayvan çıkarsa onun kafasına hem bize yemeğe kalkışırsa onun kafasına vurmam, böyle takla attırırım ona. Şöyle.
Gördüğünüz gibi bu çok güzel. İlk defa geliyorum ben buraya. Bu çiçeklerin yanında çok güzel. Şöyle arkadaşlar, bakın şu manzaraya. Çok güzel bence. Manzara süper. Bu tarafta arkadaşlar manzara. Manzara bu taraf. Şu an bir resimmiş gibi görüyorum baba. Ne olur ne olmaz bir tane daha. Ah! İlk defa görüyorum. Mavi çiçek. Kelebek. Arkadaşlar.